Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi iki video paylaştım. Bugün videom yoktu. Video çekmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi hemen rekabete dayalı oynuyoruz. Bu arada yanımda bir misafirim var. Toprak kendisi. Niye konuşmuyor? Toprak konuşsana. Toprak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendisi biraz... Aa, yeni şeyler gelmiş.
Neyse başlat hadi.
Başlattım zaten. Aa, tam bana göre.
Hayır oğlum.
Ben bunu yerim.
Ne yiyeceksin oğlum?
Uğurlu kaşık dolusu. Evet arkadaşlar, başlatıyorum.
Ya neyse oğlum, başlatmamışsın ki.
Arkadaşlar küçük bir yere gidip geliyorum, bakın şimdi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Karşılaşma bulundu.
Evet arkadaşlar, bu arada yeni Instagram hesabımızı da görüyorsunuz. Açıklamaya bırakırım. Hatta direkt Instagram hesabımızı açalım şöyle bir biz. Şunu kapatalım.
Oğlum takım ne? Bu yok var.
Hemen Instagram hesabımızı şöyle maç başlayana kadar açalım arkadaşlar. Siz de görün. Hop, kapat.
Ben de facecam açık mı bu arada?
Açık. Hemen Instagram hesabımızı açıyoruz. Bu arada burada gördüğünüz oyunlarda Aimlabs kullanmıyorum bu arada. Hemen Instagram'ımızı açıyoruz. Şöyle siz de görün. Profilim arkadaşlar, şöyle videoda gördüğünüz gibi Instagram hesabımızda bu. Kanaldan küçük küçük kesitler paylaşacağım. Lütfen takip ederseniz sevinirim. İlk kişi takip etmiş bile. Hemen Valo'ya geçelim biz.
Rakipleriyle dalga geçerdim ama onlar da biziz.
Ay başladı başladı aga.
Ne salağız.
Hemen şöyle skinimizi alalım arkadaşlar. Bu arada skinin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Şu görünüş oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi?
Oo, sen nasıl aldın bunu?
Ben almadım. <laughs> Çaldım, yerden çaldım. Ama ben de VP arkadaşlar, bu arada VP almak için lütfen yorumlarda babamı ikna edin. Bana para versin, param yok. Arkadaşlar bu arada babama Valorant oynatıyorum diye video çekeyim mi? İsteyenler şöyle. Bu arada kıyafetim nasıl?
Videoda hiç giden YouTuber mı olur derler. Ben gidiyorum kardeşim, ne var? Bir şey olmaz yani. Daha maç başlamamış. Bu arada Instagram hesabımızı gördünüz.
Aa, Allah benim ya. Buraya duvar kurulur mu? Adam ses daha duymadı. Bekle, adam var.
Aha aha, arkadan gelecek. Arkadaşlar hemen şöyle bir geçelim.
Nerede?
Arkada arkada ya. Arkada adam var.
Aldım da.
Dolduruyorum.
Burada skin var, gel gel gel, bana doğru gel, bana doğru gel, Reyna'ya doğru gel. Burada skin var. Ghost skin'i var.
Yemin et. Abo, klasikle oynuyordum en azından. Nerede nerede?
Burada Ghost skin'i var bak önünde.
Oğlum hayır, o gaja var.
Bu da öyle.
Kanka direkt sağda duruyor. Sağda Reyna direkt sağda.
Sağda durayım kanka.
Drone gidiyor.
Nerede olduğunu biliyoruz zaten adamın.
Hadi.
Adam burada.
Kanka ha, yer değiştirmiş pardon.
Bir düşman kaldı.
Böyle bekliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
30 30 30 hadi. İnşallah.
Benim burada olduğumu biliyor zaten ya.
Kanka onu alırsın alırsın onu helal.
Evet.
Gaca'yı alsana, al onu, al onu. Ah, al onu.
Alayım ben hemen arkadaşa veririm.
Helal.
Ölmeyin.
Hamsi kanka istiyor musun?
Onların canını istiyorum, sizin değil.
He.
Al. Hemen şöyle vandalımızı çekelim. Arkadaşlar bu arada Reyna'da Edge kötü.
Çok alacağım ya.
Keşke orada kör atsaydım bu arada. Keşke orada kör atsaydım.
Atsaydın iyi olur orada.
Unuttum ya.
Ben Eko kalacağım.
Dayı bu arada ses nasıl ya arkadaşlar lütfen. Nefes mi geliyor yoksa?
Telsizler açık, silahlar hazır.
Sen git git.
Aga yeni set geldi. Ona şey yapacağım mı? Alacaksın mı? Ben almayacağım.
Aa, bok
Çok kötü ya. Phantom ne? Phantom'la Stringer ne? Spectre.
Peştire. Opsiyonel.
<laughs> Spectre opsiyonel.
Peştire. Peştire.
Spectre.
Wow.
Gizlice bakmak yok.
<laughs>
Dolduruyor.
Spectre değil miydi onun ismi ya?
Sage can, Sage, Sage.
Bak şu silah arkadaşlar.
Çıkıyorum can, can ver, can, can.
Şu silah bak.
Sage, Sage, Sage.
Spectre.
Senin için.
Kapalı mı açık mı? Kapalı. Site dolu.
Kapalı ki.
Spike yerinde.
Aha.
Heaven var, Heaven var.
Sis
Heaven var da adam da var şurada.
Lan Stenger'le vurdu beni, Stenger'le.
Bir düşman kaldı.
Strenger'le.
Stenger'le vurdu beni, Stenger'le.
Ben takımda hiçbir şey yapmıyorum. Bir kilim var. O da klasikle.
Bu şekilde devam edersek onları gömeriz.
Kill guy.
Aha bak şu silah arkadaşlar. Spectre, Stringer.
Claw, Claw takası bana.
Ya Spectre!
Claw. Claw var.
Spectre.
Spectre!
Claw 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 claw.
Ne yaşanıyor?
Neden?
Takım Clove diyor. Takım. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Aha skin. Ya.
Oo. Turuncu lan bu. Turuncusu mu var bunun?
Şu yakışıklı
Kırmızı kanka o.
Kedi çıkıyor lan.
Kolombiyalı'yı indirme vakti.
Kedi çıkıyor.
Arkadaşlar şu kırmızı mı turuncu mu bu arada onu söyleyin. Bakıp yorumlara yazın.
Turuncu bu arada bu.
Kırmızı mı turuncu mu?
Ben istiyorum.
Hamsi sen yazma.
Gel.
Bu arada onun nickname'i Toprak olabilir ama Hamsi onun. Bence onun ismi Hamsi bu arada arkadaşlar.
Adamlar direkt teleport attı be. Mal bunlar, yemin ederim.
B, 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 B'ye gelin.
Tamam. Hayır oğlum.
Hepsi teleport attı.
A'ya gir, A'ya gir.
A girin.
A'ya gir ama boş.
Spike'ı yerleştir.
Bak.
Aa, Spike bende değil kanka, Clove'da.
Gizlice bakmak yok. Yerleştir.
Oğlum açık yerleştirsene.
Spike kuruldu.
Tüm füzeler ateşlendi.
Niye şey gibi iyileşme açtım ya.
Oraya nereden attığımı kimse sorgulamaz.
Silah var, Ares, skin.
Solda aga. Adam solda.
Adam var burada, burada adam var, burada adam var. Kilimi çalma.
Bir düşman kaldı.
Çal.
Gömdüm bile.
Aha adam yukarıda, yukarıda ya. Yukarıda, Heaven'da.
20 vurdum. Kanki vurmadı.
Ve biri daha gitti.
Dayı bu arada ben Exo'yu alayım mı arkadaşlar sizce? Bu arada yorumlarda babamı ikna edin lütfen.
Vicdansız değilim. Hallerine üzülüyorum.
Yorumlarda babamı ikna ederseniz.
Ama kazanmanın tadı başka.
Sage, Sage,
Lan OP alabiliyor muyuz?
Sage,
Oha.
Sage.
Oğlum o kadar kaçıncı tur?
La Sage. Sage. La Sage.
Sage bu arada hiçbir şey yapmıyor aga. Can falan da vermiyor.
Sage. Yağmacı senin mi? Takas yapalım mı? Takas takas. Takas yapalım mı?
Benim yazıyor chatten. Arkadaşlar. Aa! Ya çalamadım. Neyse biz ikimiz buradan gidelim.
Bekle kaç adam. Duran atacak. Bir tek seni görsün.
Ultim hazır.
Sage. Can diyeceğim.
Sage.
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 Geberdi o, geberdi. Ah.
Burada silah var.
Ne var? Alayım.
Sis atıyorum.
Entry değil.
Arkadan adam geliyor. Arkadan adam geliyor.
Adios.
Ultim hazır.
Onun yer değiştir bence. Git.
Jet sen burada ne yapıyorsun kardeşim?
Kanka adam var.
Kanka garip şeyler yaşıyor galiba.
Dur bekle.
Kankanın amına koydurtma beni.
Heaven.
Gitsene adamların yanına.
Tüm füzeler ateşlendi.
Beyler bu arada ben video çekiyorum. Yani gözükmek istemeyen varsa şey yaptı.
Sen sal bana.
Allah'ım adam.
Şey yapsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya jet ben senin yap.
Ya kanka kafamı karıştırdın sen benim.
Sen var ya oğlum ne sepet bir adamsın sen ya.
Kanka sen bana sal ya. Kafamı karıştırdın sen benim.
Yukarı koy, yukarı koy.
Ya da ikili saldırıyorlar ya.
Oğlum sen kaç yaşındasın?
Hayır oğlum, diğeri hamama
14 niye ya kanka? Oynayamaz mı?
Geri zekalı, ben 33 yaşındayım.
Sayılar aksini gösterse
Geri zekalı seni.
Arkadaşlar şu an deliriyorum.
de hiçbir şey kesin değildir.
Doğru konuş benim.
E tamam ben ne dedim sana?
Unutmayın.
Onların kavgasını duymak zorunda değiliz biz arkadaşlar ya.
Mıyım lan ben senin kankan mıyım köpek?
Ne abimi de mi bekliyorsun?
Şunları bir mutluyum ya dayı.
Ne diyorsun lan?
Oğlum sen şaka mısın? Senin yaşında
E tamam abi ya.
Ya da duyalım arkadaşlar.
Tamam abi.
<laughs> Küfürleri siz duymayın.
düzgün oyna oyunu.
Ben konuşayım.
Takımdan ayrılma.
Düzgün oynuyorum zaten.
Arkadaşlar kavga yok. Birbirimizi mutlu edelim. Şey yapalım, bir şeyler yapalım.
Hayır ben düzgün oynuyorum zaten. Kaç eldir kilim gayet güzel kanka. MVP'yim hatta.
Ben kill'den demiyorum arkadaşlar. Ya birbirimize şey yapmayalım, bir şeyler yapmayalım.
Ben de hemen emredeyim.
Birbirimizin moralini bozmayalım.
Kapatmış buraya. Allah belanı ya. Burada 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 burada.
Bir dakika, fake veriyorum. Fake veriyorum. Fake veriyorum.
Öldün çık. Ultim hazır.
Ya Sage ne yapıyorsun dayı?
Orada orada orada.
Arkadaşlar beni öldürdü ya.
Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız düştü. Düşman saldıran başlangıcı.
Spike A'da düştü. Spike bende.
Al onu.
Bak kırıldı.
Ya ben değiştireceğim ya.
Dayı bak biz bu maçı alırsak. Adam orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Şöyle. Tutalım şurada. Lan adam vur, adam vur. Ha, çabuk adam vur. Ha, yandı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya eğimsiz. Lan!
Tutmadı.
<sighs>
Adam iki canlı mı? Adam iki canla.
Birlik olma zamanı.
Oha lan. Adam iki canla kurtarmış.
Kardeşim siz benim başıma sayıla mı verildiniz? Ben orada çatışıyorum, sen niye küsüyorsun orada?
Sage, Sage,
Çıksana benimle beraber.
Sage.
Ya tamam ama.
Abi aim'in sanki abi sen immortal mısın sanki laf ediyorsun ya?
Geri zekalı insan. Benim eğimim kötü olabilir. Beraber oynasana benimle.
Sage, Sage, Sage. Sage,
Arkadaşlar bu arada benim orada suçum falan yok.
Ya tamam ama Allah Allah.
Sage.
Abisin mabisin.
Yani benim orada hiç suçum falan yok arkadaşlar.
Tamam git oyununu oyna, küfür etme. Sakiniz, aynı takımdayız amına.
Ben adam gibi şey yapıyorum.
Abi git derslerini
Orada pusuyorum. Aga adam gelecek. Biliyorum. Aha oradan da adam var. Adam var.
kendi olma dersleri.
Al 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 al. Hiçbir şey de yapmıyorum.
İyi misin? Senin görüş kısıtlanıyor.
Al Sejo. Kanka ne yaşıyorsunuz?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi eğlence sırası bende.
Ne yaşıyorsunuz lan? Ya delireceğim. Ya çok garip şeyler yaşanıyor.
Ya bütün takım oynar tabii ya.
Bir gün serbest çalışırsın,
Hiçbir
Ben gibi bak.
ölümsüzlüğünden bahsetme.
takımın gram oynamıyor. Takım kavga etmeye girmiş oyuna oğlum.
İşverenlerin en olmadık işleri sana verir.
Ya arkadaşlar Demir 2 olacağım.
B.
Çok az kaldı. Harbiden biz niye B'ye gitmiyoruz? Bizim aklımız mı yok?
Ve ben sayda açacağım da ben sayda açana kadar zaten adamlar geberip gidiyor.
A fake versin biri. Biri A'ya gitsin, fake versin.
Hadi hızlarını keselim.
Klasikle ateş etsin.
Ben gidiyorum.
Tamam sen git. Adam varsa kaç. Gösterme.
Var var. Oğlum niye geliyorsun?
Sage vereceğim sesi sikeyim ben senin.
Adam var.
Sage.
Ya Claw ben
Aha! Şimdi de bizi dinliyorlar. Bu ne? Şuna bak.
Claw. Hem şey küfür ediyorsun hem de oyununu oynamıyorsun.
Bak buraya duvar atmış. Bak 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 buraya duvar atmış.
Yani.
Buraya duvar atmış lan. Ben buradan çıkamıyorum.
Oğlum kır.
Adam var, adam var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha lan.
Ya Claw ben senin gelmişini ya. Bak ben bir gideyim diyorum. O kadar bir ses verdin ki adama.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Gitti beni öldürdü.
Arkadaşlar. Beyler. Hamsi. Kanka. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bence. Bak.
Ya bu aptallar buraya gidip geberip gitmiyorlar. Zaten.
Sen A git. Ben B'ye gideyim. Mikrofonumuz var ya kanka.
Adımınıza dikkat edin.
A'da adam
Shift bas, shift bas.
Hayır.
varsa.
Ben adamı arkalamak istiyorum bak.
Orada.
Git adamla bekle, ben de geleyim.
Shift bas shift.
Tamam, mal gibi adam.
Aa boş.
Birini vurdum.
O silahı ben alabilir miyim?
Phantom alabilirsin.
Gizlice bakmak yok.
B side boş.
Oh be. Evet boş.
B side boş değil, dolu değil, garip bir şey.
Spike kuruldu.
Adam var adam ya.
Bak kırdan çık.
Ya.
Atladan vuracağım. Buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor.
Sıkıyorsa durun yerin.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Sakin ol, sakin ol.
Direndiklerini görmeyi tercih ederdim.
O silahı bana alsana lütfen, bana al, lütfen bana al. O silahı lütfen bana al. Lütfen.
Az daha gidiyorduk.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Ben ne bileyim ghost boss bir şey olsa
Şansa bak.
Spike'ı var Spike'ı.
veririm de.
Spike'ı var.
Evet arkadaşlar, bu arada benim orada yaptığım inanılmaz akılsızlık yüzünden bakın gördüğünüz gibi hemen şöyle vandalı yere atıp